Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Metin, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda e, E Ç'de sadece Deagle Challenge yapacağım. Bu benim için cidden zorlu bir challenge olacak. Çünkü ben Deagle'ı zor oynayan bir oyuncuyum. Yani aim'im oturmuyor. Ciddi anlamda oturmuyor. Ama bunu yapacak bir şey yok. Yani başladığımız işi bitirmemiz lazım. Yani o yüzden bu challenge tamamlanacak ve bitirilecek. Artık oyun içinde nasıl oynadığımı falan göreceğim. Yani uzun zamandır Deagle oynamıyorum. Ee, büyük ihtimal bocalayabilirim. Onu söyleyeyim. Her neyse, ben lafı daha fazla uzatmayayım. Videoya geçelim. Videoda artık ne olacağını öğreneceğiz. Evet, bu challenge cidden zorlu olacak. Çünkü M beş yüz kadar Deagle'a alışkın değilim. Yani zor kafa atacağım ama yapacak bir şey yok artık. Challenge yapılması gereken, tamamlaması gereken bir görev. Bakalım nasıl oynayacağız. Ay! Taradık. Yapacak bir şey yok. Bir tane kill aldık ya. Dediğim gibi yani M beş yüz kadar Deagle alışkın olamadığım için kafa atmakta zorlanıyorum. Kafa vurdum. Body side'ı. Hiç bana... Abi bunu da yine aynı muameleyle öldürdük. Bu seferki challenge'da bomba almayacağım. Geçen Glock challenge'ında mecburen aldım. Hasar düşük geliyor diye. Bunu kafaya vursan iş bitiyor. Ondan dolayı bomba almayacağım. Soldan mı geliyor bunlar? Şunlar niye hepsini? Özür dilerim. Yapmak istemediğim bir hareketti. Ya Allah'ım ya. Adamın killini çağırdık, artık kafa atamadık. Evet, bu sefer karşımızda bayağı sıkı adamlar var. Şu iki abimizden de belli olacağı gibi. Ama bize işler mi işlemez açıkçası. Bazı noktalarda yıpranabiliriz ama işlemez, öyle söyleyeyim. Olmuş. O iki kişi. Ananı sik.
Ya ben hangi birine nereden sıkayım ya? Of. Bu challenge beni çok zorluyor ya. Bu challenge beni aşırı aşırı zorluyor. Yani dediğim gibi Deagle'a alışık, alışık olmadığım için adam vuramıyorum. De karşı tarafta cidden iyi oyuncular var. İşte diyor. Oo. Bu bir sonunda. Bu iki sonunda. Bu üç. Evet be. Zorluyor zorluyor dedim. Ama harbiden zorluyor. Yine de üç kill be. Özür dilerim. Cidden çok özür dilerim. Bombayı niye aldığımı bilmiyorum. Ciddi ciddi niye aldığımı bilmiyorum ama ölülerime geçmiş aldım. Ya bu kadar. Eyvallah dostum. Lan. Lan bir git artık, bir git. Oğlum manyak mısın, tek bana dalıyorsun? Manyağa bak ya. Hiç aim'imin olmadığı, oynamayı beceremediğim, beni zorlayan bir silahla E Ç'de bir maçta full focus oynamayı denedim. Ama yine de sizlere güzel maçlar, güzel killer çıkarmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve de videoya yorum yapmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.